Gülayşe abla hoş geldin.
Hoş bulduk.
Kızılay'a bağış yapmak için gelmişsin.
He, tamam.
Recep hocam aradı bizi.
Tamam.
Alaca Kızılay temsilciliği olarak.
He.
Dedi ki Büyükhırka köyümüzde Gülayşe ablamız var dedi. Tahsin amcamızla birlikte dedi.
Tamam.
Bunlar dedi umre paralarını Kızılay'a bağışlamak istiyorlar dedi.
Tamam.
Ben de dedim ki Gülayşe ablamızı biz misafir edelim. Gelsinler.
Tamam.
Bağışlarını hep birlikte alalım dedik.
Allah razı olsun hepinizden de. Tamam.
Siz bağışlarınız hakkında siz kendiniz söyleyin. Şunu tutabilirsiniz elinizde.
Gülayşe Danacı.
Ben Allah nasip ederse inşallah ben yirmi senedir fazlasıyla bunu biriktirdim.
Allah razı olsun.
O kadar yani istedim gitmeyi, istedim inşallah nasip olur diye iki yerden haber geldi. Başka yere verdim, alamadım o parayı. Ondan sonra da para geldi. Demek ki Cenab-ı Allah buraya nasip edeceğimiş. Gönüllü olarak ben deprem için Kızılay'a bunu getirdim bağışlamaya.
Allah hayrınızı kabul etsin.
Amin.
İnşallah.
Cümlemize Cenab-ı Allah bütün Türkiye'de sabır selamet versin. Daha çok versin ya Resulallah.
Amin, amin, amin.
Herkese versin ya Rabbim. Devletimize, bütün milletimize.
Amin.
Her kişi de Cenab-ı Allah bol bol büyük sabır versin. Kalanlara, orada ölenlerin hepsine de Allah kandım diyenece rahmet eylesin. Ben hiç dayanamadım.
Amin, amin.
Dedim ben Ümre'ye gitmeyeceğim, ben Kızılay'a bağışlayacağım.
Allah razı olsun. Allah hayrınızı kabul etsin.
Amin cümlemizin.
Bu bu üstün duygularınızdan, düşüncelerinizden dolayı böyle bir hayır yaptığınız için biz de teşekkür ederiz.
Çünkü ben dayanamadım, dayanamadım dedim götüreceğim oraya bağışlayacağım. Nasip olursa inşallah dedim.
İnşallah, inşallah. Biz de sizin bağışınızı Kızılay aracılığıyla depremzedelere ulaştıracağız inşallah.
Sağ olun, Allah razı olsun hepinizden de bütün herkese teşekkür ederim.
Sizden, sizden de.
Sağ olun.
Biz teşekkür ederiz.